Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Sabah kalktık altı çocuk sesiyle. Allah'ım, Allah'ım dedim dur kamerayı başlatayım. Ben hemen bir kahvaltıya giriştim. Böyle tavada bir börek. Arkadaşlar tavada börek. Şöyle bakın. Karıştırıyorum. Şimdi ters düz edeceğim. Patates kızartmamız var. Ee, pizzamız var fırında. Şöyle. E ben daha ne yapayım? Ben daha nasıl gelinlik yapayım? Deniz, Deniz! Kalk!
Ben şekerim de
Sen niye düşürdün?
Al.
neyse.
Sofrayı da kurmuşuz böyle. Hele hele. Sen görüp sermiyorum, göstermiyorum.
Saçma.
Senin nesini göstereceğim be? Şu arkadaşlar bu doluydu daha demin, bitti.
Saçım açık mı?
<laughs> Bunu hemen alta koyuyor. İsa o yanındaki taba tabağı da versene oğlum.
Bu, bu bardak kimin?
Zehra evindeysek güzel yemekler bizi bekliyor.
Bu bardak kimin?
<laughs> Ya ne bu?
Allah'ım ya.
Bu ne?
Bu bardak kimin?
<laughs> Gel otur.
Kanala abone olun ha.
Ha sen söyledin diye şimdi herkes abone olacak.
Abone ol. Abone olmazsanız gelirim oraya.
Tövbe.
Aynen işte gel gel.
Evet şimdi mutfağımızın üstünü toparlıyoruz. Şimdi ben Deniz görümcemi çalışacağım. Deniz tamam mı Deniz?
Ben yazma takmayı sevmiyorum.
Tamam de.
Tamam.
Tamam çalışacağım canım gelinim de.
Tamam.
Allah sana sorsun Deniz. Ne demişler? Görümce görümce görmeyeyim ömrümce.
Görmüyorum.
Boşuna dememişler. Ah.
Vallahi sen benim büyük görümceyi var ya.
He.
Sen gel de ben.
<laughs>
Sen hadi.
Şimdi tatlı koydum arkadaşlar. Böyle bisküvi pastası. Al Ayşe. Al bunu da götür oğlum. Görümceye tabii ki de güzel servisler yapıyoruz. Afiyet bal şeker. Nasıl olmuş Deniz?
Vallahi, vallahi güzel olmuş.
Getireyim mi bir dilim daha bebeğim? Çok var ha.
Ne var? Ha?
Hı hı.
Ama bana.
Hayır. O Deniz halaya özel. Ha.
Yok bana gelsin, ben Hira'ya vereceğim.
Tamam. Ver bana. Bir tane daha getir. Ellerine sağlık de.
Ama benim dünyamı yedi. Hayır
El, el,
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
seninki burada gitti.
güzel olmuş de.
Vallahi olmuş.
Ha tamam aferin. Hı.
Sen yaptın.
Görüyorsunuz Zehra gelin Zehra. Şöyle geçelim. Çayları da içtik Allah'ın izniyle. Vallahi her şey çok güzel oldu. Görümceyle çay keyfi güzeldi be. Vallahi güzeldi. Ee, biraz dinlenelim sonra yemek yaparız. Biraz dinlenek artık. Arkadaşlar akşam yemeğinde neydi benim bu şeyin adı? Görümceme. Dedim ki sana lüks yemek memek etmek yapamam. O yüzden bunu yaptım ona. <laughs> Evet karışık sebze daha ne olsun? Pilav koydum. Onu biraz suda bekle. Şöyle bir ilk önce biraz sıcak su koyacağım. Sonra üzerine normal sudan koyayım. Böyle ılık ılık beklesin. Biraz Şöyle tamamdır, kalsın. Şöyle bir kenarda kalsın. Çalış. Çalış.
Çok güzel yemekler yaptım ya.
Şey, sen yaptın.
Eline sağlık.
Sen niye bu kadar uğraştın canım benim?
Çok uğraştım. Baksana şu güzelliğe. Allah'ım. Allah'ım bak bak bunları ben yaptım.
Senin ellerin dert görmesin ya Rabbi.
<laughs>
O güzel kocaman ellerin dert görmesin ya Rabbi.
Amin.
Oh, çocuklar da sofrayı kur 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 kur.
Belki
Hadi. Yapmayın çocuklar. Görümce güzel güzel servis güzel. Hadi git.
İstiklale.
Hadi çocuklar yapmayın hadi. Tamam hadi. Oturun güzelce.
Keşke ona biraz böyle ayırsaydık ya. Ona çok nasıl?
Lan bir durun bir durun.
Hı?
Şimdi Deniz görümce söyle nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Ondan.
Eline.
Ya öyle değil, daha güzel yorum yap. De ki sen mükemmel bir insansın.
Ay şimdi çekme. <laughs> Ya kapat.
Desene sen mükemmel bir. Allah sor. Evet çocuklar, ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum.
İlk Berat'tan başla.
Sen yapacağını da biz mi beğeneceğiz?
<laughs> Deniz adam. İsa.
Bir
Ya yürü git. Yürü.
Bir dakika.
Emre'ye soruyorum, git.
on üzerinden
Ondan on, onda on veriyorum, çok güzel yapmışsınız.
Ha.
on üzerinden sekiz veriyorum.
Yani eline koluna sağlık.
He.
Neden biliyor musun?
Ondan
Neden?
beş tane ısırık attım, hala dönerine gelemedim.
Tamam İsa'cığım, kendin koydun ya dönerini.
Güzel. Mal ya.
Ben mi koymuşum?
Bizimki de şöyle.
iki, üç.
Ya onu ne yapacağız?
Zaten helal olsun.
Evet Denizciğim. E, sofrayı kuran mı kaldırıyor, kaldıran mı kuruyor?
Ben kurdum.
Göster yaldızlı, yaldızlı pijama.
Ben. Ya demek ki ben kurdum, sen kaldıracaksın.
Sen kurdun mu?
Evet ben kurdum.
Kız o.
Ben yaptım, ben kurdum. Sen de bir zahmet topla.
Deniz Allah, Allah'tan korku Ece.
O sırada her şeyi annem yapmıştı.
Vallahi Allah'tan kork, sana yazıklarım gelsin.
<laughs> Ne valla eline koluna sağlık, çok güzeldi.
Tamam kız tamam abi.
Arkadaşlar PES'ten P S'ye gelenler.
Yapan kuran toplasın.
Tamam. Allah razı olsun, tamam.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Geçelim.
Denizciğim biz sofrayı topladık da canım benim. Sofra böyle toplandı da. Sen niye oturuyorsun canım benim?
Biz hocanın karısını çağırdık, şimdi geri toplar.
Kimin karısı?
Hocanın, caminin hocasını.
Hoca kim?
Bizde öyle bir laf var. Sofra yerinde kal kalınca diyoruz hocanın karısını çağır da toplasın. Lafın gelişi diyoruz.
Allah sana sorsun. Çabuk kalk. Ben gelinim. Bana hizmet edeceksin. Çünkü ben önemli bir şahsiyetim.
Ben görümceyim canım. Farkında mısın?
Yani.
Görümceler her zaman kötüdür.
Aha. Lan sen, senin kötülüğün bana işler mi lan? Ha? Hain görümce.
Yok be, ben çok iyi bir görümceyim ya. Allah benim gibisini herkese versin. <laughs> Kendi kendime överim.
Yo yo gerçekten arkadaşlar her zaman söylerim koca tarafına bak hep söylüyorum.
<laughs>
Koca tarafından o kadar şanssızım ki. <laughs>
Bence şanslısın kaynana olarak, görümce olarak.
Yok kaynar.
Biraz kayınpeder sıkıntılı ama o da idare eder.
O, o takıntılı takıntılı. <laughs> Görümcemi gö, görümcemi kandırdım, mutfağın üstünde te, ka, temizlettim güzelce. Çayımızı da koyduk üstüne. Oh daha ne olsun.
Ateşi yapıyor.
Günaydın arkadaşlar. Deniz görümcemle ikinci günden merhabalar. Şimdi kargom geldi. Sizinle beraber dedim ki kargom geldiyse açalım beraber. İnşallah, inşallah güzeldir. Allah inşallah güzeldir. İnşallah kendime ayakkabı aldım. Ama niye bir tane kutu var onu anlamadım. Ha Deniz, ben iki tane sipariş ettim.
Bence kötüler gelmemiş.
Gelmemiş mi? Aa Deniz. Deniz güzel gözüküyor. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Dur size göstereyim. Kasım indirimlerinden yararlandım fazlasıyla. Şöyle. Ne diyorsun?
Güzelmiş o.
Değil mi? Dur bir ayağımı ayağımı deneyeyim.
Yani,
Ayağımı da göstereyim.
yani olur mu ya?
İşte de, olur mu diye bir denemem lazım. Vallahi beğendim. Rengi falan şeyi güzel. Dokusu falan güzel bunun.
Annem diyor ben ya.
Arkadaşlar giy, giydiğim şöyle.
Oldu mu kızım?
Vallahi ayakkabı çok iyi. Böyle rahat ha. Deniz sen de giyeceksin, deneyeceksin.
Bir.
Ha? Gayet pijamamla gayet uyumlu oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Şöyle. Gayet iyi, rahat. Evet, kahvaltıda neler var? Vallahi sonunu çekmeyi aklıma getirebildim arkadaşlar.
Ben çay istiyorum.
Kahvaltımız da bu şekilde. Tamam, bekle, koyacağım şimdi. Evet, kahvaltıyı topladık. Görümcem o güzel elleriyle, o tombik elleriyle lavabomu tıkadı arkadaşlar. Bu lavaboyu hangi kim açacak? Neyse ben açacağım arkadaşlar. Açtıktan sonra da hazırlanıp çıkmamız gerekiyor. Şimdi birazdan çıkacağız. Ben orayı bir açayım, hazırlanıp çıkalım. Sen yemek yapıyorsun. O güzel bak arkadaşlar. Yumurta yapıyor bile çok güzel oluyor ya. He? Nasıl yapıyorsun? Nasıl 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 nasıl?
Ne yapayım? Allah vergisi.
Hmm. Neyse nasıl nasıl yemek yaptığını şimdi size bir patates yemeği yapıyor ama bakın parmaklarınızı yersiniz. Nasıl yaptığını size de göstereyim, siz de görün. Belki yapmak isteyen olur, yapar diye. Şimdi gösteriyorum. Şimdi halka halka bu şekilde gördüğünüz gibi patatesleri doğradık arkadaşlar. Bu şekilde diziyor. Heh.
Yani bu elinden de Allah'ını sev, onu satayım. <laughs>
Çay şimdi katalım mı?
Bak şimdi katarız. Bakın bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Kıymayı.
Şimdi, şimdi burada soğan, yeşil biber. Bak soğan, yeşil biber, kıymamız var. Bir de yağ. Tamam mı? Şimdi benim görümcem hayatım hazır oluyor.
Yemek ne zaman hazır olacak?
Görümcem bunları biz kavurduk. Şimdi üzerine salça koyuyor. Tamam. Baharatlarımız da burada, baharat katmak istersen. Bir dakika çocuklar. Ananız yemek yapıyor. Aha. Deniz niye bir senin kızın durmuyor?
Hmm.
Anne koş yere.
Ben ama ben kose.
Şimdi baharatlarını koyduk. Az bir şey kimyon. Çok az değil mi?
Kimyon işte onu bulamam.
Aa kimyon bu.
Kimyon değil mi?
Evet bu kimyon.
Sana sormadan koymak istemiyorum.
Ha kimyon kimyon. Ha şu kadarcık kimyon. Fazla koy.
Karabiber koydum az bir şey de.
Karabiber, tuz.
Toz vereyim, toz biber. Tüm baharatlardan.
Bunlardan koy. Ha. Şimdi nasıl yapacaksın göster bize bacım. Şimdi patatesi dizdi tab şeye, tabağa. Şu araya. Deniz ben de böyle yapıyorum ama seninki kadar güzel olmuyor. Neden? Yoksa ben insan değil miyim Deniz?
Yani bu kadar kıymayı. <laughs>
Şimdi ne yaptık biliyor musunuz? Bir tur koyduk kıymayı. Üstüne şimdi tekrardan patates diziyoruz.
Yeter mi patatesi?
Hayır koy biraz daha.
Yok yok. Yani tamam değil mi bu?
Hayır hayır zaten bol yemek var, merak etme sen.
Tamam o zaman.
Sen bunu yap, gerisi bende.
Tamam. Şşş.
Makyaj istiyor. Kızı makyaj istiyor. Anası makyaj nedir bilmez. O zaman bana çekmiş Deniz valla.
Eyvallah bilmiyorum. Yemin ederim makyaj nedir bilmiyorum.
Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Tuzunu koyalım biz.
tuz koydun mu sen?
Yok.
Heh, tamam o zaman dur sen kaşık bir kaşık yok.
<laughs>
O yüzden sana şunu vereceğim. <laughs> Bu da kimlerin biliyor musun? Geçen hafta şeyler geldi ya, Zelaller falan.
Onun kızının.
He, onun kızının, ay şeyin yeğenin.
Kıymaya hiç tuz koymamış değil mi?
Ha, hiç koymadık.
Hepsini boşaltayım mı?
Boşalt tabii ki de, bol ya. Ya ne kadar cimrisin ya.
Kıza ben bunu ben bunu iki üç yemeğe kadar.
Arkadaşlar bu benim görümcem. Benim görümcem bu kıymayı iki üç yemekte kullanmış. Ama içinde soğan da var bacım.
Ha.
Biber de var, soğan da var. Ondan yani.
Yani kusura bakma Zehra. Su var mı orada?
Yok burada su yok.
O zaman biraz su alayım.
Ha, ten yaptığımız tencerede bakın suyu bak yapıyor o şekilde. Çalkalıyor.
Yani çok tuzlu
İşte tasarruflu kadın. Bak suyunu bile şey yapmıyor. Ben olsam hemen çöpe atarım.
olmaz.
Böyle. Çok su dökmüyoruz.
Şöyle. Evet. Hatta bu nasıl?
Fazla mı?
Yok. Tamam.
İyi mi? Kapağını bu kadar mı?
Evet bu kadar. Ha, şöyle.
Salladık, tamam.
Evet. Tüpün üstüne koyuyoruz. Kendi pişiyor.
Tüpün üstüne koyuyoruz, kendine pişiyor.
Yağ kalana kadar.
Aynen. Evet, yemeği koydum arkadaşlar. Altını da açtım. Kısık, yani normal ateşte diyelim. Şimdi ben tenceremi koydum. Ben de pilav yapacağım.
Diyeceğiz.
Evet, şimdi
Niye biraz dışarı çıkmıyorsunuz?
Pilavı iyice süzdüm.
Ay inşallah ben çok tuz koymadım.
Bütün nişastası gidene kadar.
Çok tuz koymadım değil mi inşallah?
Hayır hayır çok tuz koymadın. Heh, yemeğimiz pişmiş. Böyle. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Neredeyse suyu yok. Bakın şöyle. Çocuklar gelin götürün.
Tamam kaç tane götür.
Az götürdük Deniz, az koydun.
Ha.
Yemekler götürüldü bakalım. Hele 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 hele.
Bak, kola doldursana.
Kendin doldur.
Evet, senin orada. Doldursana.
Kendin doldur.
Ben kendim nasıl doldurayım?
Yağını bandır bandır ye.
Ya doldur.
Annen doldursun. Annen.
Kocacığım kocacığım ye bakalım yemeği, bu sefer beğenecek misin? O ne demek? Erdal. O ne demek anlamadım.
Yani güzel ye.
Kim yaptı biliyor musun? Ben yaptım Deniz. Hayır Deniz yapmadı ki. Yaptı mı Deniz?
Vallahi her şeyi sen hazırladın.
Şöyle soframızda güzel güzel. Ha, güzel olmamış dedin. Baba bu benim tabağım. Erdal o benim tabağım.
Ne fark eder?
Deniz alacaktı Deniz. <laughs> Deniz. <laughs> Deniz avcı.
Allah seni kahretsin.
Deniz avcı gibi baktı.
Ya vurma bak.
<laughs> Yemin ederim baktın, gördüm.
Hayır.
Gördüm.
Benim.
Hoşuma gitti.
Ne gitti hoşuna?
Böyle süpürmesi hoşuma gitti.
E niye?
Erdal dur dur, Deniz onu alacak.
Ya. Böyle kalmasın ya, ben hoşuma gidiyor.
Erdal o kadar yiyemezsin.
Ya yesin.
Çöpe de gitsin oğlum.
Lan hayır yes.
Hakikaten çok oldu ha.
Yani sen yaşlanana ki.
Erdal çok oldu. Hayır.
Temizledim tabaklarını oğlum, daha ne istiyorsun?
Ulan ye, afiyet bal şeker olsun kurban olduğum. Karın böyle yemek yapar oğlum senin. Karın. Senin en değerli hazinen karın.
Hmm.
Zavallı Deniz ama bütün tabaklar da gitti Deniz, kusuruma bize ne ki?
Döneri versem yersin.
Evet herkes yemeğini yedi. Sofrayı topluyoruz. Yiyeceğim mi aşkım? Ye sen, tamam. Sadece bir tabak bu kaldı. Bütün yemekler bitti arkadaşlar. Allah ve şükürler olsun. Bak Deniz, senin elinin lezzeti değdiği nasıl yemek güzel oldu. Allah'ın cezası. Senden nefret ediyorum.
Baksana kapandı yine.
Y- yine mi?
Duramıyor şarjı altı.
Tamam tamam sorun değil. Ortalık ya ana baba günü. <laughs> Çayı üstüne koydum. Şimdi güzelce bulaşıkları halledeyim. Deniz görümcem de gitti. Ee, yerleri gırgırlamaya. Ayağına pilav taneleri falan giriyor. Ay en nefret ettiğim. Hani o pilav taneleri insana ayağına... Ay.
Şöyle güzelce bulaşıklarımızı da yıkayalım. Sonra güzelce bir çay içelim. Peki ben tatlı olarak sizce ne yaptım? Bu videoyu şurada izlerken ne yaptığımı yoruma yazar mısınız lütfen? Çünkü çayda göstereceğim. Sizce ben bir misafirim geldiğinde ne tatlısı yapmış olabilirim? Beni çok iyi sıkı takip etmiş olanlar bilir. Tamam mı? Şimdi bırakıyorum size yorumları. Bir dakika sonra çayda zaten görüşeceğiz. Bakalım ne yazmışsınız, gerçekten merak ediyorum. Tamam. Kız Deniz. Zavallı Deniz. Valla Deniz kendi evinde olsaydı bu kadar yorulmazdı herhalde.
Nerede yorulmadım ki, ne yapmış okudum.
Ne bileyim.
Vallahi ben, benim kendi evimde daha çok yoruldum.
Ne bileyim yormuşum gibi hissediyorum. Ne istiyor Emre? Peynir.
Allah ya.
Ne oldu?
Kız bırakma telefon şarj alsın.
Kim?
Salak.
Salak kim?
Zira. Çöp çöp çöp. Çöp mü?
Alacağım
Maşallah. Geliyor işte.
Silkele ben şey yapacağım. Daha yeni süpürdük evi ha. Bak bulaşık ne çabuk bitti değil mi? Fazla şey yoktu ya.
Yo yo şeydi.
Allah sana soracak.
E bunun altında da çöp var. Şuraya çıkartacağım.
Tamam onlara bir şey olmaz.
Şuraya çıkartacağım.
Ondan su akıyor.
Makine var canım, makine.
He he sanki ben de makine gibiyim. Makine var canım. Gelin sen bir işe yaramaz mısın demiş.
Yani eski nerede o eski gelinler?
Sen ne diyorsun? Yo kendine bak kendine.
E ben de geliniyim mal.
Sen ne kadar zorsun.
Ne kız bu çekiyor mu bizi? Ne yapıyor? Allah seni ne yapmasın Zehra.
Ne oldu?
<laughs> Komik oldu.
Ne oldu ya?
Telefon çekiyor mu?
Evet.
Ben böyle böyle yapıyorum. Kafamı orada sil sakın.
<laughs> Silmeyeceğim lan, hatıra.
He. Seni öldürür paylaşır öyle. Tabii yemeği.
Şimdi pastayı açacağız. Bakalım.
Neyse.
Oo.
Niye de yeme be
Oo, yakınlaştır
Çok güzel.
be.
bak, çek çek yakından çek.
Cengiz malamayı.
Çok güzel çıktı, çok güzel.
Vallahi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar ne yaptım? Zehra'nın yaz pastası.
A, a,
Anne
Çek.
a, şeye al çöpe at.
şu ana kadar Anne şu ana kadar ki çıkan en güzel.
Ve muz, muzlu çileklisi de var
Değil mi? Çok güzel. Tamam.
Neyse
arkadaşlar.
Şimdi çekeceğim.
canım yemeği sana yemeği. Harika.
Bir de fırlattı. <laughs> Ne diyorsun Denizciğim bu konu hakkında? Senin önüne hiç sunum yapmadığım için bir şey diyecek misin?
Çok güzel.
Ne güzel.
Sunum, sunum çok güzel.
Ha. Deniz sen on dilim yedin, bu da on birinci <laughs> dilim.
Yiyeceğimi düşünmüyorum artık.
Arkadaşlar bisküvit pastası yaptım. Bütün hepsini yedi. Sonra dedi ki sen niye benim önüme koyuyorsun? Ben rejimdeyim.
Vallahi yiyemiyorum, yiyemiyorum. Koyma ya. Sonra midem ağrıyor.
Ya kıyamam. Şu an keşke suratını çekebilsemse.
Çekme.
Başörtünü tak.
Valla başa koydum.
Arkadaşlar görümcem üçü bir arada. Ben de kendime aha da böyle güzel Türk kahvesi yapmışım. Hele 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 hele. Arkadaşlar bu arada ben videoyu kapatıyorum. Biz şimdi gelin görümceyi biraz dedikodu yapacağız. Durum değerlendirmesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.